Bu dondurma erimesin. Erimesin gerekiyor. Sen kimsin?
Daikin.
Erimiyor işte.
Daikin.
Hı?
Dondurma dilinde dondurma.
Ee, ne olacak şimdi?
Daikin.
Klima mı değişecek?
Daikin.
Bahşiş vermem. Ne bileyim bizim mahallenin davulcusu olduğunuzu.
Ya davul çalarken Daikin Daikin diye bağırdıydı ya bu.
Daikin.
Ya doktor bey çok endişeleniyorum. Her şeye Daikin diyor.
Kontrol ettim, gayet sağlıklı. Endişe etmenize gerek yok.
Ya ben ondan değil kendimden endişe ediyorum. Delireceğim ya.
Daikin.
Of, yanıyoruz sıcaktan.
Daikin.
Daikin tamam da bir de indirim olsa.
Daikin.
Güzel.
Daikin.
Daikin'den klima alana Lig T V'li Dijitürk tam bir yıl bedava.
Dünyanın klima uzmanı Daikin.